Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenüttekullah vel tanzur nefsun mâ kaddemet ligadin vettekullah. İnnallâhe habîrun bimâ ta'melûn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men tehalleme bihulmin lem yarahu küllife en yaqide şa'ireteyn ve len yef'al. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Bizleri eşyanın hakikatini idrak edip anlayabilecek kabiliyette yaratan ve sonra beşeriyet içerisinden seçip kendisini tanıtan, kulluğuyla müşerref kılan sevgili Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. İzzetin tek sahibi, kudretin tek maliki, beşeriyetin tek haliki olan Allah'a bir ömür ibadetten geri kalmaktan sevgili Allah'ımız bizleri muhafaza eylesin. Subhanellezî esra bi abdihi ayeti kerimesinde sevgili Allah'ımız hüzünlerin üst üste geldiği hüzün senesinde en sevdiği eşi Hazreti Hatice'sini kendi elleriyle toprağa gömmüş, bir dağ gibi sırtını yasladığı amcasının ölüsünü görmüş, sonra ağaç yapraklarını yiyerek hayatta kalmaya mecbur bırakılmış demlerde el emru idâ zâqat tesa'a kaidesinin sırrı tecelli ediyor. Bir iş daraldıktan sonra mutlaka genişleme süreci başlayacaktır denildiği gibi yerin kapıları kapanınca sevgili Allah'ımız sevgilisi Habibi Mahbubu Rabbil Alemine göklerin kapısını açıyor. İsra ile Miraç başlıyor. 7 kat semanın fevkinde semanın sofralarına misafir ediliyor. İşte bu hadise anlatılırken Allah'ın huzuruna davet edilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den meleklerin gıpta ettiği, beşeriyetin kendisiyle iftihar ettiği, kendisine inanmayanların üzerinde var olan nimetten sebep hasediyle perişan olduğu alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Allah'a çağrıldığı zamanda ona verilen isim bi'abdihi kuldur. Subhanellezî esra bi nebiyyihi denmiyor. Bi rasulihi denmiyor. Allah'a isra ettirilen, Allah'a miraç ettirilen, bütün mesafeler en seri şekilde kat edilip de Cenab-ı Hakk'ın huzuruna davet edilen alemlerin efendisinden başka yerlerde, başka konumlarda istediğiniz iftihar cümlesini kullanabilirsiniz. Eşrefi mahlukat diyebilirsiniz. Efdalü mevcudat diyebilirsiniz. Her kelimeye müsaade var medih anlamında. Ama Allah'ın huzuruna giderken mesafeleri aklın idrakının ötesinde sıfırlarken Cenab-ı Hakk'ın Muhammed, yetim Muhammed'e, emin Muhammed'e, ümmetin göz bebeği Muhammed'e, bütün peygamberlerin gıpta ettiği Muhammed'e verdiği tek isim var. Bi abdihi, ona kulum diyor. İşte buradan bir edep anlıyoruz. İslamiyet edepten ibarettir. Dahi hep ilmü edeptir bil şeriat. Allah'ın dini iki şeyden müteşekkildir. Birisi ilim, diğeri edep. Din bu ikisiyle kaimdir. İlim, cuma vaktinde buraya Allah'ın emri olduğu için bütün meşguliyetleri bırakıp, en zor bırakılacak meşguliyet de ticarettir. Hele müşteriniz dükkandayken, siparişleri verirken tam bir haftada kazanacağınız parayı tam cuma vaktinde kazanacakken Allah beni çağırıyor deyip Ya eyyühellezine amenu İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey'. Ey iman edenler! Sizi yoktan var eden, kazandığınız her lokmayı kaderiniz ve rızkınız olarak size yazan Allah, cuma vakti geldiğinde ezan okunup da sizi huzuruna çağırdığı zaman fes'av ila zikrillah, tembel tembel gelmeyin, üşenerek gelmeyin, Hayatta en çok arzuladığınız şeye nasıl koşar adım giderseniz benim de huzuruma koşarak gelin. Cuma'ya gelirken biraz adımlarınızı hızlı atın. Fes'av, femşu demiyor. Yürüyün demiyor Cenab-ı Hak. Koşarak gelin diyor. Ve hatırınıza şu gelsin. Allah benim Cuma'ya gelirken hızlı hızlı gelmemi istiyor. İştiyakla gelmemi istiyor. Arzuyla gelmemi istiyor. Sevinçle gelmemi istiyor. Allah bütün ibadetlerimize nasıl yemeğe tuz katıyorsak ibadetlerimize, dualarımıza, niyazlarımıza, ubudiyetimize de şeker katmayı bizlere nasip eylesin. Dükkanınızdan çıkarken, buraya gelirken bunu hatırlayınız. Fes'av ila zikrillahi ve zerul bey' ve zerun nevm demiyor. Uykudan kalkıp gelmek gene ehvendir. En zor şey tam alışveriş vaktinde ibadete gelmektir. Cenab-ı Hak onun için diyor ki korkmayın. Ben sizi tezgahın başından ibadete, secdeye çağırıyorsam korkmayın. Patron bu emri vermişse ondan dolayı rızkın eksilmez. Allah beni şimdi tezgahın başından camiye çağırıyor. Sen mülkün, kainatın sahibine, rızkın sahibine itaat edeceksin. Sen mi kaybedeceksin? Hayır. Sevgili Allah'ımız bizi en zor şeyi terk ederek buraya çağırıyor. Buraya gelirken, Allah'ın huzuruna gelirken tıpkı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem farklı konumlarda, farklı ortamlarda, farklı meclislerde onun için en yüksek seviyede medih ifadesini kullanabilirsiniz. Ama Cenab-ı Hak huzuruna davet ettiği peygamberine ben Resulümü huzuruma çağırıyorum. Nebimi huzuruma çağırıyorum. Mahlukatın en şereflisini huzuruma çağırıyorum demiyor. Ben kulumu huzuruma çağırıyorum diyor. Rububiyetin hakkını verecek olanlar ubudiyetini görerek Allah'ın huzuruna gelecek. Yani bu ayeti kerime ve benzerleriyle beraber hepimize deniliyor ki ey benim kullarım. Cenab-ı Hak Resulüne 5 vakit namazı emrederken, huzuruna çağırırken sen kulsun diyor. Demek ki namazla buluşmak insanın ubudiyetiyle buluşması demektir. Namazla bir araya gelmek kulluğumuzu hatırlamak demektir. Kulluğumuzu kıvama erdirmek demektir. Şu kapıdan içeriye girdiğimiz zaman madem ki Allah'a ibadet için geldik, artık Sair ünvanlarımızın bir kıymeti yok. Amir oluşumuzun, memur oluşumuzun, zengin oluşumuzun, fakir oluşumuzun bir kıymeti yok. İşte bu saflarda diz çöktüğümüz andan itibaren para yapan, prim yapan, insana kazandıran tek şey ubudiyettir. Allah'a yemin olsun ki bu kapıdan içeriye girerken içimizde en günahkar olan insan diz çöker, boyun büker, Allah'ın huzurunda öyle bir edep, öyle bir tevazu gösterir ki hepimizden daha fazla kazanır çıkar. Birisi de gelir, ben hocayım der, ben hafızım der ama ubudiyetini unutur, boş gelir, boş gider. Allah gönül kabımızı doldurmaya bizleri muvaffak eylesin. Hemen bil, ilmu edeptir bil şeriat. Önce ilim. Cuma vaktinde buraya gelip cuma namazımızı cemaatle eda etmenin farz olduğunu bilmek ilimdir. Ama tek başına din değil. Tek başına Allah'ın bizden istediği bilmek değildir. Sağ ayakla mescide girmek ilimdir. Namazdan önce abdest almak ilimdir. Hatta imkanın varsa cuma namazına gusül alıp da gelmek de Resulullah'ın sünnetidir. Hazreti Osman radıyallahu anh cuma namazına geç gelen birisini hutbeye çıkmış. Cuma hutbesini irad ederken bakmış ki samimi Müslümanlardan birisi, nazının geçeceği birisi cuma namazına geç gelmiş. Hazreti Osman hutbede demiş ki size ne oluyor? Daha Resulullah'ın ahirete irtihalinin üzerinden 10-15 sene geçmeden cumaya geç gelmeye başladınız. Allah böyle istemiyor deyince cumaya gelen o sahabi demiş ki ey müminlerin halifesi, aslında cumaya erken gelmiştim ama abdest değişme ihtiyacım oldu. Onun için dışarıya çıktım, abdestimi tazeleyip geri geldim deyip itizarda bulununca Hazreti Osman yine abanmış. Bak bak, üstelik cuma namazına yeni gusül almadan geldiğini de söylüyor diyerek bir sünneti hatırlatmış. Cuma namazına imkanınız varsa sadece abdest alarak değil, gusülünüzü tazeleyerek tertemiz olarak gelmeyi şiar edininiz. Çünkü tertemiz olan, bütün güzelliklerin menbaı olan sultanların sultanı Hazreti Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Cenab-ı Hak Abdestle, abdest uzuvlarıyla işlenen günahları ayıklayıp temizlediği gibi gusülle de bütün azaların düştüğü hataları temizler. Allah arınmış bir ruhla, günahlarını yıkamış azalarla huzuruna gelip istediğimiz her maksadı elde ederek vazifemize dönmeyi bizlere nasip eylesin. İki şey, din iki şeyle tamamlanacak. Bunlardan bir tanesi ilimdir. Yani yaptığımız şeyin farz mı, vacip mi, sünnet mi, şartları nedir, rükünleri nedir? Bunları bileceğiz. Bunları bilmediğimiz zaman yanlış yapmış oluruz. İlim, onun için ikra diye başlamış İslamiyet'in ilk tembihi. Bakın burada geldiğiniz zaman size hayır demeyecek. Geçen geldiğimde duydum Cemil Hoca diyor ki hocam esnaf arkadaşlardan sıfırdan başlayıp Kur'an-ı Azimuşşan'ı okumaya başlayanlar var. Bu burada tarih yazıldığının ifadesidir. 50 yaşında yiğitler, 55 yaşında delikanlılar çıkıyor, nefsinin başına basa basa, şeytanı feryat ettire ettire, arkasından konuşanlar, el ayak işareti yapanlara rağmen beni hiç kimse Allah'ın kitabından geri çeviremez diyerek tabiri caizse bütün manilere meydan okuyarak geliyor, diz çöküyor, vakit ayırıyor, fedakarlık, delikanlılık yapıyor, Allah'ın kitabını öğreniyor. Kur'an'ı öğrendiğiniz, okuduğunuz her gün öncekinden daha kıymetlidir. Daha şereflidir, daha anlamlıdır. Melekler bile onu tartmakta zorlanırlar. Siz de ne zannediyorsunuz? Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki dudağı arasından hiçbir zaman yalan ve yanlış bir kelime bile sadır olmamış alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Kur'an'dan bir harf okusa Allah ona 10 tane hasene yani sevap verir, 10 günahı affedilir. Cenab-ı Hak kendi katında ona 10 derece lütfeder. Bir asker düşünün. Astsubayken öyle büyük bir iş yapıyor ki 10 mertebe terfi ediyor. Astsubayken subay olmuyor. Üst subay olmuyor. Albay olmuyor. Allah onu 10 kat yükseltiyor. Cenab-ı Hakk'ın mertebelerinin nihayeti yok. Kur'an'dan bir harf okuyan elif diyene Cenab-ı Hak bunu ikram ediyor. Daha nasıl ifade edilir ki Kur'an ehli olmak. Bundan daha güzel bir ifade şekli varsa onu siz söyleyin. Ama unutmayınız ki okuduğunuz Allah'ın kitabıdır. Okumuyorsanız, okuyamıyorsanız mahrumiyetinizi de bilin ki enbiyanın ilminden mahrumsunuz demektir. Bu müessese, bu medrese hem sohbetler, hem hafızlık, hem Arapça, hem fıkıh, hem akaid, yani kısaca enbiyanın ilmine talip olan bahtiyarlar için kurulmuştur. Enbiyanın ilmine. Einstein'ın değil, Karl Marx gibi abdestsiz, gusülsüz, usulsüz, bitli, pireli, uyuz, ucuz, akıbeti odun, cehennem odunu olmak olan insanların ilminden bahsetmiyoruz. Mücerret dini ilimlerden bahsetmiyoruz. İngilizceden, Fransızcadan bahsetmiyoruz. Bunların her biri ihtiyaç halinde kıymetli olabilir. Ama insan, özellikle Müslüman olan herkese enbiyanın ilmi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ders halakasında yer almak herhangi bir cemaatin, herhangi bir meslek erbabının, herhangi bir yaşa mensup olanların tercihi değil. 7'den 70'e kadar, anne karnından 90 yaşındaki ihtiyara kadar herkesin vazifesidir. Allah Celle Celaluhu vazifelerimizi, sorumluluklarımızı bilip edaya bizleri muvaffak eylesin. Kardeşlerim, yaşadığınız dönemde devleti idare eden bir melik, içinizden birini çağırsa seni Kayseri'ye, seni Urfa'ya, seni Diyarbakır'a vali olarak tayin ettim dese ve sonra sizden şunu istese, dese ki yakında oraya geleceğim ama ben gelmeden önce benim kalacağım köşkü inşa edesin. 3 ay sonra oraya geliyorum, 3 ay içerisinde köşküm hazır olsun dese. Sen aldığın talimatı hiç duymamış, hiç işitmemiş gibi normal günlük işlerinle uğraşmaya devam etsen. Aradan 3 ay geçip de geleceğini kudumunu haber vermiş sultan senin velayetinde bulunduğun şehre misafir olsa. Hani kalacağım yer dese bir sahrayı mı göstereceksiniz? Bir çadır mı kuracaksınız? Bir otelde mi istihdam edeceksiniz? Bunların hiçbirisi kabul edilemez. Söyleyeceğin hiçbir mazeret makbul olmaz. Seni büyük bir gazap, seni büyük bir ceza, seni büyük bir ızdırap ve nedamet bekliyor demektir. İşte Hazreti Allah Celle Celaluhu, ey kullarım, ben size Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme vahyettiğim Kur'an-ı Kerim'le Size Rabbiniz için neleri inşa edeceğinizin talimatını verdim. Hepiniz küllüküm ra'in. Hepiniz bir çobansınız. Hepiniz bir mesulsünüz. Allah'ın dostlarından birisine, bir veliye dediler ki, efendim siz çok kıymetli birisiniz. Siz bir Allah dostusunuz. Müjdeler olsun dediğinde o sanki bu sözü anlamamış gibi hayır dedi. Ben bir veli değilim. Ben bir alim değilim. Bana eğer bir isim verecekseniz ben bir köpek bekçisiyim. Ben bir köpek çobanıyım dedi. Soruyu soranlar şaşkın. Nasıl olur efendim dediler. Nasıl? Ne kastediyorsunuz köpek çobanlığından? Benim dedi nefsim var ya dedi köpekten daha kuduz, köpekten daha tehlikeli, azgın. Ben nefsimin çobanıyım dedi. Allah kuduz köpekten daha şerli olan nefsimizi iyi beklemeye bizleri muvaffak eylesin. İslamiyet bir ilim, iki edeple tamamlanıyor. İlim bir şeyin hükmünü bilmek. Orucun farz olduğunu, zekatın mükellefe farz olduğunu bilmek ilim. Sonra onu Allah'ın istediği şekilde yapmak edep. Bu ikisi bir arada İslamiyettir. Bu ikisi bir arada Allah'ın şeriatıdır. Bu ikisi bir arada Müslümanlıktır. Sadece bilmek eşittir İslam demek değildir. Sadece yapmak bila ilim, ilimsiz olmadan, ne yaptığını bilmeden, hükmünü bilmeden tek başına yanındakini taklit ederek oturup kalkmak, o da İslam değildir. Allah Celle Celaluhu dinini kendi istediği ve razı olduğu şekilde yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Cemaat-i Müslimin, çok az vaktimiz kaldı. Duvarda asılı takvim yapraklarını düşünün. Ocak ayında asıyoruz. Her gün birer tane koparıyoruz. Ne kadar çabuk tükeniyor değil mi? İşte insan ömrü bunun gibidir. İnsan ömrü nehirden akan su gibidir. Akan su bir müddet sonra denize, tuzlu suya kavuşuyor. Allah bizim ömrümüzün akıbetini gözyaşı eylemesin. Gözyaşı da tuzludur. Allah sonunda ağlayacak olanlardan bizleri kılmasın. Sevgili Allah'ımız bir an önce uyanıp uyanık bir kul olmayı bizlere lütfeylesin. Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri buyururdu ki, bir tane uyanık asker 1000 tane uyuyan askerden, velev ki müselleh olsalar bile, velev ki hepsinin elinde son model silahları olsa da Elinde hiçbir şey olmayan bir uyanık asker, uyuyan 1000 tane askerden daha güçlüdür. Bizim uyanık bir ruha ihtiyacımız var. Bizim ibadetlerde heyecana ihtiyacımız var. Allah Celle Celaluhu severek ibadet etmeyi, severek itaat etmeyi ve itaatimizle, hayrımızla birbirimizle yarışmayı bizlere ikram eylesin. Allah ticaretinize bereket ihsan eylesin. Cenab-ı Hak hiç kimseyi maddi manevi iflasla imtihan etmesin. Alıştığımız bir hayat standardını elimizden almasın. Sevgili Allah'ımız dünyalık verdiği ama sıhhat, ama zenginlik, ama ferah, ama ortam, ama huzur. Cenab-ı Hak bütün nimetlerini ahiret nimetine tebdil etmeye bizleri muvaffak eylesin. Verdikleriyle cenneti kaybetmekten, verdikleriyle cehennem satın almaktan Allah bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak haramlardan utanmayı bizlere nasip eylesin. 50 yaşına, 60 yaşına gelip de namazsızlığı sanki bir maharet gibi konuşmaktan Allah bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak en büyük arın, en büyük ayıbın şirk olduğunu, Allah'a isyan olduğunu, bütün nimetleri kendisinden aldığımız, almaya devam ettiğimiz, her hususta kendisine muhtaç olduğumuz Allah'a asi bir kul olarak anılmaktan bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak gençlerimize istikamet nasip eylesin. Zamanın fitnelerinden nefsimizi de neslimizi de bizleri de muhafaza eylesin. Allah Celle Celaluhu dualarınızı kabul eylesin. Ne kadar sıkıntılarınız varsa feraha tebdil eylesin. Hastalarınıza şifalar ihsan eylesin. Verdiği şifayı, sıhhati, afiyeti, imkanları kendi yolunda, kendi rızasını kazanmak için tüketmeye bizleri muvaffak eylesin. Allah bir ömre sığmayacak derecede büyük hayırların sahibi olmaya bizleri muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak son gülenlerin arasına bizim de ismimizi kaydeylesin. Mutlaka ve mutlaka ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslimûn. Bedeli ne olursa olsun mutlaka buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek ehli iman, ehli Kur'an olarak göçmeyi bizlere nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.